Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
İşte tuvalet orada. Gel bakalım buraya sen. Çok tuvaletim geldi. Of, çok tuttum tuvaletimi. Sanırım midem bozulmuş. Aa. Biliyordum zaten bunda bir işler olduğunu. Böyle bir ses sekiz yaşındaki bir çocuktan çıkamaz. Çıksa çıksa otuz yaşındaki bir adamdan çıkar. Hatta ondan da çıkamaz. Bu ses çıksa çıksa üç yüz elli kiloluk bir hayvandan çıkar. He, biri mi var orada? Kim var orada? Olamaz. Kim bu? Rezil oldum. Ayakları gözüküyor. Bunu hemen sınıftakilere anlatmam lazım. <laughs> Hayır olamaz. Rezil olacağım. Hem de ilk günden. Ama ben Memati'ye ne yaptım ki? Hiçbir şey yapmadım. Niye böyle bir şey yapıyor? Of ya, şimdi herkes benimle dalga geçecek. Ama ben size ne yaptım ki?
Evet sınıf herkes tamam, merkez burada mı?
Herkes burada değil öğretmenim. İki kişi eksik. Memati ve Ömer yok. Evet öğretmenim, Memati ile Ömer yok.
Allah Allah, nerede ki bunlar?
Geldim öğretmenim, ben buradayım.
Ee diğer arkadaşınız nerede?
Öğretmenim sanırım onun midesi bozulmuş. Az önce tuvaletteyken çok garip sesler çıkarıyordu. İnanmayacaksınız ama bir osurmuş var ya, üf. Aynı bir dinozor gibiydi. Orada duramadım bile. Eğer erkekler tuvaletine gidecek varsa gaz maskesi taksın, yoksa ölebilir. <laughs>
Aa Memati, yaptığın çok ayıp. Niye arkadaşına dalga geçiyorsun ya? Olur böyle şeyler oğlum.
Geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim. Gelebilir miyim?
Tabii oğlum, geç yerine.
<laughs> Ne yaptın Ömer? İçindeki canavarı çıkarabildin mi? <laughs> Ömer, Memati'nin dedikleri doğru mu? Adeta tuvalette insanlıktan çıkmışsın. Bu çok komik bir duyum. <laughs> He, ama ben size ne yaptım ki? Niye benimle dalga geçiyorsunuz? Memati, bu yaptığın çok ayıp. Senin normal biri olmadığını biliyordum ben. Bunu kanıtlayacağımı söylemiştim. Seni gidi osuruk canavarı. <laughs> Osuruk canavarı. <laughs> Ama niye benimle dalga geçiyorsunuz? <laughs>
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz ya? Yaptığınızı beğendiniz mi? Arkadaşınızı niye utandırıyorsunuz ya? Olur böyle şeyler dedik. Memati git hemen arkadaşına özür dile ve onu geri getir çabuk.
Aman öğretmenim ya, bırakın gitsin. O osuruklu olmadan da biz ders yapabiliriz bence.
Memati eğer iki dakika içinde o çocuğu buraya getirmezsen sıfır vereceğim sana.
Of ya, tamam ya, tamam ya. <laughs> Niye benimle dalga geçiyorlar? Ben onlara ne yaptım ki? Ne yapabilirim ki tuvaletim geldiyse? Beni niye sevmiyorlar? Hani bir sürü arkadaşım olacaktı? Bu çocuklar niye bana kötü davranıyorlar? Nerede bu çocuk ya? İşte buradasın, ne yapıyorsun sen burada?
Memati, lütfen beni yalnız bırak. Siz beni çok üzüyorsunuz. Ben size hiçbir şey yapmadım. Niye bana kötü davranıyorsunuz? Çünkü sen gelene kadar sınıfın en popüler öğrencisi bendim. Sen geldikten sonra herkes sana ilgi göstermeye başladı. Bana ne? Ama ama ben sana bir şey yapmadım ki. Bu sorunu acilen çözmemiz lazım. Bu böyle olmayacak. He? Nasıl çözeceğiz ki bunu? Seninle teke tek basketbol maçı yapacağız. Kim kazanırsa diğeri yenilgiyi kabullenecek. Tamam mı? Ne? Basketbol maçı mı? Evet, basketbol maçı. Eğer bu meydan okumayı kabul ediyorsan peşimden gel. He, yeter, yeneceğim seni.
Hele şükür gelebildiniz çocuklar. Ömerciğim sen Memati'nin kusuruna bakma. Arkadaşın sana çok büyük ayıp etti. Ama bir daha böyle bir şey yapmayacaklar değil mi? Özür dileyin bakayım arkadaşınızdan.
Özür dileyim Ömer. Özür dileyim Ömer. He, sana gününü göstereceğim ama. Göreceğiz bakalım.
Ne oldu çocuklar ya, neyi görüyorsunuz? Hayırdır?
Öğretmenim, Ömer'le ben teke tek basketbol maçı yapmak istiyoruz. Hangimizin daha iyi olduğunu görmemiz lazım.
Vay canına, aferin size. Peki bana da hakemlik yapmak düşer. Hanginizin daha iyi olduğunu görelim bakalım. Konumuz da tam basketboldu zaten. Tamam o zaman şimdi geçin bakalım yerlerinize. Herkes eline bir top alsın. Maç başlıyor.
He.
Memati hazır mısın atış yapmak için?
Evet öğretmenim, hazırım. Sakın ses çıkartmayın, konsantrasyonumu bozmayın benim.
Güzel. Şimdi üç tane atış yapacaksınız. üç tane atıştan en fazla kim sokarsa o şampiyon olacak. Kabul mü?
Kabul ediyorum. Benim için sıkıntı yok. Her halükarda yenerim ben bu eziği. He, sen öyle san. Sana gününü göstereceğim.
Tamam o zaman başla.
İşte atıyorum, iyi bakın. He, al bakalım. Olamaz. Olamaz, hayır, elimden kaydı, kabul etmiyorum, bir daha atacağım.
Hayır Memati, bunu kabul edemeyiz. Geç yerine, sıra şimdi Ömer'de.
Ama bu haksızlık. Şimdi sıra bende.
Hazır mısın Ömer?
Hazırım.
O zaman at bakalım.
He, attım. Basket.
Vay canına evlat, bu inanılmaz bir atıştı, aferin sana.
Ömer, Ömer, Ömer. He, ama bu haksızlık. Bana ne, saymıyorum.
Memati ortada haksızlık falan yok, boşuna ağlama. İki atışta şansın var, hadi.
He, sana seni yeneceğimi söylemiştim. Hemen havalanma. Alt tarafı yanlışlıkla bir tane soktun. Beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Daha iki tane daha sokman lazım. Çünkü ben geri kalan iki atışı da sokacağım. Ve sen diğerlerini sokamayacaksın. Ben kazanacağım. Beni yenemeyeceksin.
Memati hadi sıra sende, yerine geç.
İzle de gör.
Hazır mısın Memati?
Hazırım.
O zaman başla.
He, al bakalım. İşte bu. Haha, ne oldu ezik? Sana atacağımı söylemiştim.
Aferin Memati, güzel atıştı. Ömer sıra sende.
Hiç şansın yok, kaybedeceksin. Kaybetmeyeceğim.
Ömer, eğer ki bunu atarsan çok büyük bir avantaj sağlayacaksın. Dikkatli olman lazım. Hazır mısın?
Hazırım. Olamaz, bunu atmasına izin veremem. Eğer bunu da atarsa işim çok zora gidecek. Kazanmam imkansızlaşabilir.
O zaman Ömer hazırsan başla.
He, bunu çok iyi hesaplamam lazım. Bunu atarsam maçı kazanabilirim. He, Atamıyor ki. Aa, atamadı. Ama bu haksızlık. Ben sana atarken bir şey dememiştim. Niye benim konsantrasyonumu bozuyorsun? <laughs> Ağlama velet, atamadın işte. Şimdi avantaj bende, mahvedeceğim seni.
Ömer'cim, basketbolda maalesef böyle şeyler var. Rakibinin senin konsantrasyonunu bozmasına izin vermemen gerekirdi. Durum şimdi berabere. Bakalım Memati atarsa önemli bir avantaj sağlayacak.
Ha, sen hilecisin. <laughs> Görüşün şimdi, bu işi bitireceğim. Ben kazanacağım. En iyisi olduğumu herkese göstereceğim.
Zaman senin Memati. İstediğin zaman başlayabilirsin. Konsantrasyonunu topla.
Vay canına, acaba atabilecek mi? Çok heyecanlıyım. Ha, göstereceğim sana ben. Atacağım bunu, atacağım. Kaçıramam. Kesinlikle kaçıramam bunu. Atmam lazım. Hadi Memati, hadi oğlum, yapabilirsin bunu. Üç, iki, bir. Allah, ayağım kaydı öğretmenim, bu sayılmaz. Öğretmenim bir daha atabilir miyim? Lütfen, ayağım kaydı lütfen. <laughs>
<laughs> Olur mu öyle şey Memati? Kaymayacak da yani, hakkını kaybettin. Avantaj şimdi Ömer'de. <laughs> Hiç güleceğim yoktu ya.
Olamaz ya, bu haksızlık. Lan gülmeyin.
Hadi Ömer, şimdi sıra sende. Atarsan şampiyon sensin. Göster bakalım kendini. Atabiliyor musun, atamıyor musun?
Atacağım. Hayır, atamayacaksın. Yenemeyeceksin beni. Görürsün, yeneceğim seni. Hayır, yenemezsin beni. En iyisi benim.
Zaman senin. İstediğin zaman atabilirsin.
Hadi yen onu. Evet, sen en iyisisin. Yaparsın bunu. He, sizi gidi yalakalar. Bir şeyler yapmam lazım. Atamıyor ki, atamıyor ki, atamıyor ki. Ezik, ezik, atamaz ki. Atamaz, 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 atamaz.
He, dikkatimi dağıtmaya çalışıyor. Ömer sakın oraya bakma. Bunu yapabilirim. Hadi Ömer, güven kendine. Konsantrasyonunu topla. He, aa. Hadi işte bu be. Attım be.
Attım, attım, ben kazandım, ben başardım.
Vay canına evlat, gerçekten iyi atıştı. Tebrik ederim seni.
Ömer kazandı. Vay canına Ömer, çok iyi atıştı, tebrikler. En iyisi sensin. He, bana ne, en iyisi benim. Hayır, en iyisi benim, olamaz, olamaz. <laughs>
Ömer, bir kez daha tebrik ederim seni. Gerçekten üç atışın ikisini sokmak çok büyük bir başarı. Çok yeteneklisin.
Vay canına Ömer, hem matematik dahisi hem de çok güzel basketbol oynuyor. Nasıl bir insan bu? O seçilmiş kişi. Vay canına, seçilmiş kişi. <laughs>
Tamamdır çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Sınıflarınıza geri gidebilirsiniz. Yemek saati yaklaştı. Gidin de yemek yiyin. Hadi.
Yemek saati. He, ama en iyisi bendim. Bu yeni çocuk yüzünden tüm havam söndü benim. Yanlışlıkla iki tane basket atması benden daha iyi basketbol oynadığı anlamına gelmez ki. He. Hadi yemek saati, yemek yiyelim. Evet, benim hamburgerim çok güzel. Am yam yam. Olamaz. Yemek getirmeyi unuttum ben. Karnım çok acıktı zaten ya. Ne yapacağım ben? Payam da yok. He.
Sanırım bunu yapabilirim. Evet evet bunu yapmam lazım. Memati. Ne oldu be? Git başımdan. Yanlışlıkla yendin zaten beni. Git, dalga geçme benimle. Ama seninle dalga geçmeyeceğim ki. He, ne istiyorsun o zaman benden? Git başımdan. Babam bu sandviçlerden iki tane koymuş. Hem benim karnım çok aç değil zaten. İstiyorsan bir tanesini sana verebilirim. He? Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Al. Ama ama ben sana kötü davrandım. Niye sandviçini bana veriyorsun? Olur öyle şeyler. Ne de olsa biz arkadaşız değil mi? Al hadi. Evet Ömer, biz arkadaşız. Sana kötü davrandığım için özür dileyim. <laughs> Önemli değil. Hadi sandviçlerimizi yiyelim. Tamam hadi yiyelim. Hmm, çok güzelmiş. Evet ya, amma da acıkmışım. <laughs>